kırk senedir ben bu işi yapıyorum. Baba mesleği benim bu. Ee, işlerim sürekli. Yani bir e, eksiği yok. Çok şükür. Ee, bu yirmi liraya, on liraya alınan ayakkabıların da bir sorunu oluyor. Sonuçta bana geliyorlar veya bir başka tamir işleri yapanlara gidiyorlar. Sonuçta herkesin işi var. Ama ben genel olarak e, herkesten daha iyi iş yaptığımı söylerler. Yani bu müşterilerin söylentisi bu. Benden sonra bu işi yapacak olan çocuklarım var fakat hepsi fakülte mezunu olduğu için yüksekokul, bu işleri yapan kimse yok. Zamanın son örnekleri diyebilirsin. <laughs> Bir özenti yok. Genel olarak çırak da yetişmiyor bu işte.
Ee,
Hakikaten öyle. Çırak hiç heves etmiyor. Ee, bunu ayrıcalık kimse yapamaz. Herkesin bir ihtiyacı oluyor sonuçta. Yani e, şu devletin en üst memuruyla en alçak kesim, köylü, çiftçimiz filan diye bir ayrım olmaz. İhtiyacı olan herkes gelir. Geliyor yani. Şu veya bu, bu ayrıcalık yok. İşini güzel yaparsan her zaman işsiz kalmazsın.